Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Konya Milletvekili Sayın Abdullatif Şener. Buyurun Sayın Şener.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Ramazan-ı Şerif'in ilk günüdür. Milletimizin Ramazanları mübarek olsun. İbadetlerimiz makbul, dualarımız kabul olsun. Böyle ilk iftar saati yaklaşırken mecliste bir torba kanun üzerinde görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Torba kanun olması nedeniyle birbiriyle uyuşmayan değişik maddeler var. Ama özü itibariyle ekonomiyle ilgili maddeler ağırlıktadır. Ama hemen hepsi hiçbir işe yaramayan maddeler niteliğindedir. Bunun dışında cezaevlerinde bazı düzenleme var. O önemlidir ama olumsuz anlamda önemlidir. Ve geldiğimiz noktada meclisi oyalamak için ve satır arası bazı şeyleri sıkıştırmak için düzenlenmiş bir paketi burada görüşmekteyiz. Değerli arkadaşlar, maddeler ağırlıklı olarak ekonomiyle bağlantılı demiştim. Tam bir ay önce 13 Mart günü biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı bir ekonomik reform paketi açıklamıştı. Reform paketi dediğimizde biz hep ciddiye alırız. Çok önemli şeyler içinde bulunduğunu düşünürüz. Ülkenin içinde bulunduğu sorunları da çözebileceğine inanırız. Ama maalesef bu 13 Mart reform paketi boş bir paketti. İçinde ciddi hiçbir şey yoktu. Türkiye'deki ekonomik sorunları çözebilecek bir vizyon ve adım bulunmuyordu. Bunun arkasından ekonomiyle ilgili ilk gelen paket meclise bu. Bu da aynı şekilde içi boş bir niteliktedir. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı bir ay önce ekonomi reform paketi diye o paketi açıkladığı zaman acaba neler var, hangi derde deva var diye incelemiştim. Baktım emekçiler yok. Yani işçiler, emekliler, memurlar, asgari ücretler paketin içerisinde yok.
Türkiye'deki milyonlarca emekçinin içinde yer almadığı bir ekonomik reform paketi diye takdim edilen bir metnin bu ülkeye reform niteliğinde bir şey getireceğine inanabilir misiniz? Mümkün değil. Başka ne yok diye incelemeye başladım. Çiftçilerden hiç söz etmemiş. Bu ülkede milyonlarca çiftçi var ve Cumhurbaşkanı ekonomik reform paketi açıklıyor ve bu paketin içerisinde çiftçilerle ilgili hiçbir cümle yok. Sanki bu ülkede çiftçinin derdi yok gibi. Halbuki bu ekonomik buhran ortamında Türkiye'de en büyük sıkıntıyı çekenlerden biri de işsizlerimiz gibi, esnafımız gibi, emeklilerimiz gibi, asgari ücretlerimiz gibi çiftçilerimizdir. Unutmuş, bir ekonomik reform paketi hazırlamış, içinde çiftçi yok. Yani ne demek istiyor bu hükümet? Diyor ki çiftçi bizden bir şey umut etmesin, bizim bir hayrımızı göremez diyor. Ama sadece o kadar değil, esnaf da yok ekonomik reform paketinin içerisinde. Esnafa doğrudan destekle ilgili, iş yerlerini kapattıkları esnafa ne yapacaklarıyla ilgili hiçbir cümlenin, önerinin olmadığı bir paketten söz ediliyor. Demek ki esnafa da diyor ki bu hükümet, bizden bir hayır beklemeyin, bu hükümet var olduğu sürece devletin size bir hayrı dokunmaz demek istiyor. Ama en komik tarafı Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu ekonomik reform paketinde enflasyon yoktu. Fiyat istikrarını bir kenara bıraktık diyordu. Yani fiyat istikrarıyla uğraşmayacağız. Fiyat istikrarı dediği enflasyondur. Dünyada hangi ekonomik reform paketi söz konusu olmuştur? Herhangi bir ülkede de enflasyon bir kenara bırakılmıştır. Mutfaktaki yangın yok sayılmıştır. Fiyat artışlarının dizginlenmesi için bazı tedbirler alınmamıştır. Ben Türkiye'nin geçmişinde hiç böyle bir şey görmedim. Ne zaman ki 30 yıldır bu kürsüye yeni bir şeyler yapacağıyla ilgili, ekonomiyle ilgili bir düzenleme yapacağıyla ilgili bir hükümet yetkilisi çıkmışsa kürsüye, mutlak surette fiyat artışlarıyla ilgili, enflasyonla ilgili alınması gereken tedbirlerden ve yapacaklarından mutlaka bahsetmişlerdir. Ama maalesef ilk defa bir hükümet fiyatlar ikiye katlanıyor, üçe katlanıyor ve bunu yok sayıyor.
Hazırladığı paketlerde hiç değinmeden geçiyor. Biz ondan vazgeçtik diyor. Ama bir taraftan da TÜİK'e talimat veriyor. O da mümkün olduğu kadar enflasyon rakamlarını düşük göstermeye çalışıyor. Ama bununla birlikte halen TÜİK'in resmi rakamlarında üfe enflasyonu %31 civarındadır. Dünyanın en yüksek birkaç enflasyonundan biri bu ülkede yaşanıyor. Mutfaklar yangın yerine çevrilmiş. Pazar yerleri ateş pahası, bakkallar, manavlar, marketler artık insanların tahammül edemeyeceği bir düzeye ulaşmıştır. Ve 83 milyon insan Türkiye'deki ekonomik sıkıntıların mağdurudur. Ama maalesef bu hükümet bu ekonomik buhran ortamında 83 milyonun ızdırap çektiği, çile çektiği, ekmek derdine düştüğü, ekmek teknesini kurtarmaya çalıştığı, çocuklarının okul masrafını nasıl karşılayacağını düşündüğü ve ızdırabını çektiği bir ortamda lükse, saltanata, israfa devam etmektedir. Sürekli gazetelerde, sosyal medyada, haberlerde bir bakıyoruz ki Cumhurbaşkanlığı yeni bir israfın peşinde. Yeni yeni otomobiller alıyor. Yeni yeni düzenlemeler yapıyor. Yüz milyonlarca, yüz milyarlarca liralık lüzumsuz, boş, ülkeye bir menfaati olmayan, Türkiye ekonomisine bir katkısı olmayan ama kendi keyfine, safasına büyük hizmet eden işlerin peşinde. Ya şu 5-6 milyon liralık her biri onlarca araba almanın bir alemi var mı bu kriz ortamında? Yapılır mı bu? Devlet ricali öncelikle tedbirleri kendisine karşı uygular. Ekonomik tedbirler gereklidir bu ülkede. Tasarruf lazımdır diyorsa bir hükümet yetkilisi, bir cumhurbaşkanı önce tasarrufa kendisinden başlar. Kendi harcamalarını kısar. Ama maalesef kendisi lüks ve israfın peşinde koştururken bir de bakıyoruz ki vatandaşın derdiyle ilgili hiçbir şey yapılmadığı gibi vatandaş cenderenin içerisine sokulmaktadır. Geldiğimiz nokta bu ve yaşadığımız ortam bu. Bakın, yani yüz milyarlarca liralık ihaleler yapılıyor.
Hatta ihale de yapılmıyor. Özel dost ahbap işi pazarlıklarla 100 milyarlara varan bedellerle büyük kamu işleri muteber ve dost iş adamlarına veriliyor. Pazarlık usulü bu yapılır mı? Bakın önümüze gelen paketin ilk 5 maddesi 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanunda değişiklik yapmaktadır. Ve yaptığı değişikliklerde bu kanunun ikinci kısmıyla ilgilidir. Ammele alacağının cebren tahsiliyle ilgili hususlardır. İcradaki malların, menkullerin ve gayrimenkullerin nasıl satılacağıyla, elden çıkarılacağıyla ilgili ana kanundaki ifadeler açık artırmadan bahsediyor. Haczedilen menkul malları bile satarken açık ihaleyle satıştan bahsediyor. Ama 1954 yılına ait bir kanun, o günden bugüne 60-70 yıl geçmiş ama bugün bu iktidar milyarlık işleri, 10 milyarlarca liralık işleri dost ahbap işi, kapalı kapılar ardında kimse bilmeden, kimse duymadan eş dost işi veriyor. Ve hazineyi emme basma tulumba gibi bu işler nedeniyle birilerinin cebine akıtıyor. Bir yetkili eğer hazineyi emme basma tulumba gibi birilerinin cebine akıtıyorsa, boşaltıyorsa o cep asla bir yandaşın cebi olamaz. O cep olsa olsa bu parayı emme basma gibi pompalayanların cebidir. Yani kendi cepleridir. Değerli arkadaşlar, bakın bu pakette ne var diyoruz. Bu pakette olanlara baktığımızda dehşete düşmemek mümkün değil. Bir takım vergi gelirlerini artırmaya yönelik tedbirler var güya ama bu tedbirlerin hiçbirine tedbir demek mümkün değildir. Küçük palyatif şeyler veya bazı harcamaları azaltmaya yönelik düzenlemeler var. Masrafları azaltmayla ilgili maddeler satır arası gerçekten çok komik ve bunun buraya niçin koydular acaba diye düşünmek zorunda kalıyorsunuz.
Nedir mesela? Özel tüketim vergisinde bir değişiklik var. 3 sayılı listede bulunan mallarla ilgili olarak. Burada verginin ödenme dönemini biraz öne çekiyor. Özel tüketim vergileriyle bağlantılı olarak. Bazılarıyla o da. Buradan ne sağlanır? Bununla ilgili hiçbir rakam vermiyorlar. Bunun hesabını, kitabını yaptınız mı? Bütçeye, hazineye bir faydası var mı? Söyleyin dediğinizde hiçbir hesap verdikleri yok. Ama diğer taraftan ben 2020 bütçesine bakıyorum. Bu pandemi ortamında maske kullanmadı, sokağa çıktı, trafiği ihlal etti diye 9 milyar lira para cezası kesmiş bu hükümet. 9 milyar. 2021 bütçesine de 19 milyar lira para cezası koymuş. Yani sürekli olarak vatandaşları cezalandırarak para ihtiyacınızı karşılayamazsınız. Önce israflardan vazgeçmek lazım. İsrafları terk etmek lazım. Bakın, Norveç'te bir başbakan doğum günü kutlamış bir kafede. Mevzuata göre, Norveç mevzuatına göre 10 kişiden fazla davetli bulunmaması gerekiyormuş. 13 kişiyle doğum günü kutladı diye Türk lirası 19 bin lira emniyet para cezası kesiyor. Bizde ne oluyor? Bizde Cumhurbaşkanı lebalep kongreler yapıyor. Önce Karadeniz vilayetlerinde yaptı. Bütün Karadeniz kırmızıya boyandı. Her tarafa yaydı koronayı. Daha sonra genel kongre yaptı Ankara'da. 81 vilayetten gelen delegelerin, örgüt mensuplarının katıldığı lebalep bir kongreydi. Ondan sonra da bir baktık ki bu pandemi Türkiye'nin her tarafına yayılmış, rakamlar korkunç oranda artmış. Yani Türkiye'yi pandemiden ızdırap çeken, topyekün sıkıntı çeken bir ülke haline sokan, kongreleri yapan Cumhurbaşkanı'dır. Ona bir ceza yazan yoktur. Halbuki Bakın, Norveç'te başbakana ceza verilirken emniyet müdürü diyor ki o topluma önder olacaktır diyor. Başka bir vatandaş olsaydı bu cezayı yazmayabilirdik. Ama başbakan sıfatıyla hükümetin koyduğu pandemi kurallarını ihlal etmiş olması, 10 kişiyle toplanması gerekirken 13 kişiyle toplanmış olması nedeniyle 2000 küsür Norveç lirası para cezası kesiyoruz demiştir. Türk lirası 19 bin lira yapıyor. Peki 3 kişilik ihlalle Norveç'te başbakana 19 bin lira ceza kesildiğine göre acaba bu ülkede devlet olsa, kurumlar işliyor olsa ve sokaktan geçen bilmem aş iş derdiyle pandemi kurallarını delmek zorunda kalan vatandaşa acımasızca cezalar kesilen bu ülkede acaba Cumhurbaşkanı'nın kaç lira ceza ödemesi gerekirdi? Yok, mal varlığı yetmez dersen doğru bir tanımlama yapmış olmazsın. Onlar mal varlığının karşısında toz bile değildir. Sonra bu kurumlar vergisi. Allah aşkına ben hiçbir şey anlamadım bundan. Neden biliyor musunuz? Geçen sene pandemi ortamı devam ediyordu. Bu sene de devam ediyor. Geçen sene yani 2020'de biliyorsunuz kurumlar vergisi oranı %20 idi, pardon 22 idi. Bunu düşürdüler. Şimdi %25 yapıyorlar 2021 yılı için. Yani geçen sene niye yükselttiniz? Bu sene niye indiriyorsunuz? Ve bir sonraki sene tekrar indiriyorlar. Burada bir gariplik yok mu? Bence bir gariplik var. Bak ben size bir şey söyleyeyim. 2005 yılında bildiğiniz gibi Telekom özelleştirildi. Suud firması Lübnan asıllı Hariri'ye ait Öger Telekom'a satıldı. 5,5 milyar dolara. Ve satılırken bazı bilgiler kamuoyundan gizlendi. Sonra Öger bunu aldı. Aldıktan sonra bir baktık ki kurumlar vergisi oranı %33 iken 30'a indirilmiş. Bir sene sonra da %20'ye indirilmiş. Ne zamana kadar? Ta 2018'e kadar. 2018 dönemde. Telekom o dönemde Türkiye'de vergi rekortmeni bir kuruluştu.
Yani bu %33'ten %20'ye indirilen kurumlar vergisi ihale koşullarını dahi bozacak derecede önemli bir orandır. Sonra aldı Öger Telekom, cebinden para ödemedi. Türk bankalarından aldığı kredilerle borçlarının önemli bir kısmını da ödemedi ve böylesine vergi rekortmeni denecek düzeyde yüksek karlı Telekom'u 2018'e kadar elinde tuttu ve karının %90'ını kendi ülkesine transfer etti. Türkiye'den çıkarttı. Sonunda da 2018'de borçlarını da ödemedi, karını da zaten transfer etmişti. Yükümlülüğü altında olan altyapıyı da düzenlemedi, altyapısını da düzenlemedi, yenilemedi ve Türkiye'yi terk etti gitti. Ve ben 2 sene önce hesaplamıştım, bu olay ortaya çıktığında tam 36 milyarda zarar devrederek gitmişti. Devletin üzerinde, şimdi varlık fonunda. İşin garibi Öger'in Telekom'u terk edip gittiği 2018'de bir baktım ki gerçekten vergi oranı, kurumlar vergisi oranı tekrar artmış. Öger'in işlettiği dönem boyunca hep %20 devam eden kurumlar vergisi Öger terk edip gittikten sonra, Hariri bırakıp gittikten sonra tekrar artmaya başladı. Ya burada bir terslik yok mu kardeşim? Daha birkaç hafta önceydi Hariri ailesinden bir yetkiliyle Sayın Cumhurbaşkanı karşılıklı oturmuşlar, poz veriyor. Ya bu ülkede 3 kuruşluk vergi borcunu, sigorta borcunu, kredi borcunu ödeyemeyenin yakasına yapışıyorsun, boğazını sıkıyorsun. Milyarlarca dolarlık
Buyurun toparlayın Sayın Başkan.
borç bırakmış. Türkiye ekonomisini tahrip etmiş. Yükümlülüklerini yerine getirmemiş. Biriyle dost sohbetini nasıl yaparsın? Gelmiş madem, öde paranı de. Türkiye'nin geldiği durum budur. Bu kriz, bu hükümetin beceriksizliği ve yanlış zihniyeti yüzünden vardır. Bu ülkede işsizin çektiği çilede, çiftçinin çektiği çilede bu hükümetin yanlış politikaları ve art niyetli politikaları sebebiyledir. Esnafın çektiği çilede, emeklinin çektiği çilede, iş adamının çektiği çilede, topyekün 83 milyonun çektiği çile bu hükümetin yanlış zihniyetinden ve yanlış politikalarından kaynaklanmaktadır. Tekrar Ramazan-ı Şerifleriniz hayırlı olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Gruplar.